Tencereye sütümüzü aldık. Üzerine yağımızı ekliyorum. Bir kutu kremamız var. Kremamızın hepsini ekliyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. Sürekli karıştırarak ılıtacağız. Yani burası önemli, dikkat edelim. Kaynatmayacağız. Ilınacak. Hafif böyle ılık bir kıvama gelince ocağın altını kapatacağız. Ilıttıktan sonra şekerimizi ekliyoruz. Yaş mayamız vardı, onu ekliyoruz.
Yapacağız.
Yumurtamız vardı, yumurtamızı ekliyoruz.
Bu kabak.
Yaş mayamız eriyene kadar güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra yoğurma kabıma aldım. Şimdi içerisine unumuzu ekleyeceğiz. Tuzumuzu ilave edeceğiz. Tuzu göz kararı ekliyorum bu arada.
Oş.
Şimdi hamuru güzelce yoğuracağız. Hamurumuzu yoğurduk. Kabımızın üzerini kapatacağım. Bir saat boyunca, hatta mümkünse bir buçuk saat boyunca mayalanmaya bırakacağız hamuru. Bir buçuk saatimiz doldu. Şimdi kapağı açıyorum. Ve mükemmel bir şekilde kabarmış. Bakar mısınız? En az üç dört parmak kadar falan kabarmış bayağı bir. Biraz daha bekletsem kaptan falan taşacak herhalde. Ee, şimdi şekil vermeden önce hamuru bir kez daha şöyle güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Ondan sonra şekil vermeye başlayacağız.
Bir, hadi.
Şimdi sıra şekil verme kısmında. Bu arada siz istediğiniz şekli verebilir. İçerisine isterseniz peynir, patates ya da kıymalı harç hazırlayıp koyabilirsiniz.
Bu ya.
Ee, ben bir parça kopardım. Biraz böyle gördüğünüz gibi uzattım. Şimdi şu şekilde yapacağım. Şöyle bir U şekli yaptık. Daha sonra bunu bunun üstüne atıyoruz. Bunu bunun üstüne. Böyle böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekil oluştu. Bütün hamurlarımı bu şekilde yapıp fırın tepsisine dizeceğim. Poğaçalarımıza şekil verdim gördüğünüz gibi. Şimdi bir kabın içerisine bir tane yumurta sarısıyla birazcık yoğurt aldım. İyice çırpıp poğaçaların üzerine süreceğim. Yumurta ve yoğurdu sürdükten sonra üzerine biraz da çörek otu serptim. Siz isterseniz serpmeyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında iyice kabarıp kızarana kadar poğaçalarımızı pişireceğiz. Kremalı poğaçalarımız hazır. Şöyle bir tanesinin içerisini göstereyim size, bakın. Çok da güzel pişti. Tadına da baktım ben. Tadı da gayet güzel. İçerisine biz krema kattık. Ne fark kattı derseniz eğer. Ee, bir kere kesinlikle çok ama çok kabarıyor. Şöyle bakın. Bayağı bir kabardılar. Bunun dışında gerçekten farklı ve lezzetli bir tat kattı krema. Yani bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.